Herkesin bulunduğu yerde durması gerekir ve bulunduğu yerde bulunduğu yerden hareket etmesi gerekli olanlarla ilgili de e, bunu birçok kez bizler de Sağlık Bakanlığımızda, ilgili kurum ve kuruluşlarımızda özellikle vatandaşımızı doğru bilgilendirmeye çalışan e, bu konunun e, hakikaten yıllardır içerisinde bulunan insanlar da sürekli söylemekteler. Ve burada e, illerimizin giriş ve çıkışlarında bunları e, teker teker ifade etmeye çalışan, aynı zamanda özel araç dahil olmak üzere durdurup bu özel araçlardaki e, vatandaşlarımızın e, ateş derecelerine ve sağlık e, durumlarını kontrol etmeye çalışan bir sistemi seksen bir ilimizin giriş ve çıkışlarında oluşturduk. Oluşturmaya çalışıyoruz ve devam da ediyoruz bu kontrollere. E, burada özellikle ifade etmek isterim. Eğer bu sağlık kontrollerinde gerek ateş gerek öksürük gibi bir şey duyulduğu andan itibaren burada sağlık birimlerimiz de var. Onların tavsiyesi üzerine on dört günlük karantina, gözetim e, uygulanacaktır. Bunun için özel araçta olması, otobüste olması veya kamyonda olması herhangi bir ayrıcalık da ortaya koymamaktadır. E, yapmamız gereken e, bu konuda dinimizin emirleri de var. E, bu tip salgınlarda bulunduğumuz yerden ayrılmamaktır. Bunun için de hep beraber sorumlu, duyarlı ve e, bu konuda bize yapılan e, tembihatlara da uyucu bir tavır ve davranış ortaya koymak e,